Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün Commandos Strike Force oynuyoruz. Oyun 2006 yapımlı oyun. Eski oyunları çekmeyi seviyorum biliyorsunuz. Oyunda 3 tane karakterimiz var. Birincisi Spy, gizli ajan. İkincisi Sniper, adı üstünde olduğu gibi keskin nişancı. Üçüncüsü ise Green Beret, o da bir asker. Önceden video çekmiştim ama bozuk çıktı. En baştan başlıyoruz. Oyunumuzun adı Savaş Vakti.
The Nazi army has occupied France.
İlk bölümümüzün adı Behind Enemy Lines.
All hope.
Normalde oynuyorum. Çünkü oyun biraz zor. Oyunda 1946 yılının Fransa'da geçiyor. Pardon, 1942 yılında Fransa'da geçiyor. <clears throat> Oyunda Nazilere karşı savaşıyoruz. Spy Alman ama Nazi değil. Almanla Nazi arasında çok büyük bir fark var. Bunu da size söylemem gerek. Bu Sniper, adı William Hawkins.
My name is William Hawkins. I'm a sniper, one of the best.
Ara sahnelerde konuşmayı sevmiyorum.
Yeah, I have a gift. A gift from God. I suppose you could say I'm blessed. Oh yes, I am good. I'm part of a team. <clears throat> Frank will be along soon. He's a Green Beret. He's the muscle.
Bu Green Beret işte dediğim gibi.
Not stupid muscle like, clever muscle. He'll turn a shit situation into a win.
Kaptanımız cigara içiyor.
A big win.
Cigara keyif.
Last member of Strike Force is Colonel George Brown.
Bu da Spy yani Colonel Brown.
He's the boss. What the Colonel says, goes.
Bu da bir gizli ajan.
He's what you'd call a frontline spy.
Alman dediğim gibi.
Give him an enemy uniform and I'm sure he'd make it all the way to Berlin undetected.
Askerlerin kılıklarına girebiliyor.
We're Strike Force.
Berlin'de doğmuş.
The enemy fear us, and so they should.
Takımımızın adı Strike Force.
Right then, I need to get into this town.
Oyun FPS oyunu. FPS oyunu oynayanlar bilir.
Let's try and keep the noise down. A few stealthy kills will
WASD normal oyun, Space zıplama, C eğilme, R reload, F takedown normalde atıp öldürebiliyoruz. F takedown dediğim gibi arkadan hop böyle bıçaklayabiliyoruz. Oyunda sol alttaki barımız can barımız, alttaki mavi bar ise staminamız. Çok koşunca staminamız bitiyor. Denizde yüzebiliyoruz. Suyun altında çok fazla kaldığımız zaman da bitiyor. Sniper sniper kullanıyor. Fırlatma bıçağı kullanabiliyoruz. Bomba kullanabiliyoruz diyecektim. Adam bizi görmüş. Harika.
Be smart, be quiet, be deadly.
Ben buna bıçaklarım.
Wer sind Sie?
Yapay zeka oyunda çok iyi değil. Ama normalde çok iyi değil. Hard'da oynarsanız 2-3 mermide ölüyorsunuz. Oyunda Q görevlerimizi belirliyor. H'la da medkit'le canımızı doldurabiliyoruz. Oyunda arasına sahneleri geçmemi istiyorsanız geçebilirim. Radar nereye gösteriyorsa oraya gideceğiz. Oyunu bitirmiştim 3-4 yıl önce. Bir arkadaşım önermişti.
Right, what have we got here then? A Nazi ambush.
Dedim ben bu oyunu beğendim. Bu oyunu bitirdim.
Filthy Krauts always a step ahead.
Sonra dedim tekrar bu oyunu bilgisayarıma yükledim. Dedim bu oyun neden bir seri olmasın?
Entry through the front door looks a problem. Better forget that.
O kadar video çekmeden önce oyun oynadım.
I could possibly sneak in the top floor.
Bu oyun neden bir seri olmasın dedim.
Maybe catch them with their knickers down.
Ve bu da yeni serimiz.
Even so, looks tricky.
PlayStation 1 oyunları oynamaya devam edeceğim tabii ki de.
Need to keep the noise down.
Fakat Commando Strike Force videoları da gelecek. <clears throat> Bir süredir video gelmiyordu. Biraz kişisel problemlerim vardı. <laughs> Söyleyemedim bir türlü. Devam edelim. Oyunda yeşil radardaki yeşil şeyler düşmanlarımız. Bizi fark etmeye başladıklarında sarı oluyor. Tam gördükleri zaman da kırmızı. E ile çevremizdeki adamları görebiliyoruz. Vallahi ben Allahu Ekber yapacağım. Oyunda kafadan ve vücuttan göre vurma puanları var. Ne kadar puan yaparsanız o kadar rekorlarınızı kırabilirsiniz. Adamları vuracaksınız böyle. İkinci Dünya Savaşı'ndaki silahlar var. Yani böyle susturucu silahlar çok beklemeyin yani. Modifiye etmeli falan silahlar beklemeyin. Hop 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 hop. Abi.
Sichern uns hier.
Aldık. Bir de bu oyunda ben saçma bir şey buldum. Abi oyunda inek var. <laughs> İneğe vurduğunuz zaman inek canı gitmiyor. Abi ineğe fırlatıyorum, inek ölmüyor. Bu ne ya? Ya. Oyunda saçma, güzel ama saçma bir şey olmuş. Bu arada mouse'da biraz problem var. Mouse'da yaşanacak problemler için şu an için özür dilerim. Yakında yenisini alacağım. Şimdilik bunu kullanacağız.
Buradan giriş var mı ya? Buradan hiç gitmemiştim. O varmış. Var mı? Yok mu? Küvet. Lavabo. Don mon yatak. Şuradan şöyle. Oo. Güzel mekanmış. Beğendim. Ama ıssız ya. Paranormal aktivite evleri gibi bir yer yani, korku filmi evi gibi. Buralardan aç. Orası açılmıyor. <clears throat> Bu kesin bahçeye açılıyor. Var kapı kilitli. Ha, askerler buradaymış. Askerlerimizi kurtardık.
Hello, boys. This is a rescue. Grab some weapons and get outside.
Diyor selam beyler.
I saw a Nazi convoy heading this way.
Diyor silahlarınızı alın ve Nazilere öldürmeye gideceğiz diyor.
I'll go upstairs.
Naziler geliyor lan. Allahu Ekber. Pusun beyler.
Be smart.
Mermilerimizi değiştirelim.
Quiet. Be deadly.
Dur. Oha vuramadım. Epic fail. Epic fail. Vurun lan, vur bunları. Oha bir vurdum variller devrildi lan. Vurun lan şunları. Aferin. Orada ne var?
One bullet, one kill.
Wow wow wow. Vay şunu adam sandım. Lan öleceğiz. Medkit medkit medkit. Hop hop hop. Abi ateş etsenize, her şeyi ben mi yapacağım ya? Abi her şeyi ben yapacağım sanki. Öl lan. Nerede o? Ana! İbneye bak, vuruyor beni. Böyle alırız. Bir mermimiz kalmış. Çok iyi.
Oh, shit. I didn't expect that many. How did they know about our plans?
Ara sahneleri geçmemi isterseniz geçebilirim.
We've got to warn Frank. He doesn't know there's a Nazi welcoming committee down here. Frenchie, get to the landing zone and warn him when he arrives. I'll get to the window and give cover.
I know the place. I'll go as quickly as I can.
Ara sahnelerde biraz konuşmayı sevmiyorum, söyleyeyim. İki adam birden kullanabiliyoruz. Diğer adamımıza geçmek için tab tuşuna basıyoruz. Biz diğer adama geçtiğimizde de bıraktığımız adam ateş etmeye devam ediyor tabii ki de. Ama öyle koşturup uçmuyor tabii. Uçakta bir hain var. Şu sol taraftaki mavi gözlü şerefsiz.
<clears throat> İşte atlayacağız. Aşağıda Nazilerle savaşacağız. Pezevenk herif işte susturucu silahla vuruyor. Susturucu silah yok değil. Susturucu silah bir tabanca var. Öyle modifiyeli silahlar yok tabi. Çünkü 1942 yılındayız. O zamanlarda optik görüşünü arayacak.
What the?
Diyor what the fuck diyor. Ne oldu lan diyor. Yuhuu diyor sonra. Böyle bir çekişme. Kanatları ateş ediyor. Kanadımız yanıyor. Son klasik Türk taktiği kafa vuruş ve silahtan sonra silahın kıçıyla kafasına vuruyor. Öldürüyor. Kanadımız yanıyor.
Good. We better get moving then.
İyi diyor, hadi hareket etme vakti diyor. Hareket etsek iyi olacak diyor. Uçak patlıyor lan. Ulan atla lan, ölecek.
Stinks.
Atladım bir zahmet. Ölüp de atlasaydın. Bu arada hava soğuk. Oo, üşüdüm. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bölümümüzün adı Betrayal. Ne biçim bir görev ismi, ne biçim bir savaş, ne biçim bir oyun, ne biçim bir şey ya. Anlamış değilim. El kol yapıyor, hop durun diyor. Stop diyor. Bu işlerin uzmanı benim diyor. Dediğim gibi atlıyoruz işte. Yuh ulan asalete bak be.
Monsieur! Monsieur!
Monsieur, monsieur.
I am Maurice, your French resistance contact.
Ben Maurice.
We must all flee.
Fransız askeriyim diyor.
The Nazis have set a trap for us.
Uçuyor, havadaydın seni gördüm diyor.
The mission must be aborted. We have to escape.
Shit! How long do we have?
Görevimiz var, kaçmamız lazım diyor. Sıçtık diyor. Düdük çalıyor, ışıklar çıkıyor, adam vuruluyor. Ne oluyor lan? Harptayız oğlum.
Try to take cover in the hut!
Koruyun burayı, koruyun burayı diyor. Onları ele geçirtmeyin diyor. Ne oluyor lan?
Fight your way across the bridge. Save your men.
Diyor köprüye gidene kadar adamlarımı korumalısın adamım diyor.
Get to the hut, men! Come and get it, you sons of bitches!
Bu da diyor hadi beyler lan diyor, gelin lan fahişeler diyor. Bunların işini bitirme vakti geldi diyor. Yuh lan, tam da savaş havasındayız o. O savaş arasını yaşatmışlar ha. Bu arada mouse'um biraz bozuk demiştim arkadaşlar. Sniper'la şu ışık olan yerleri vuralım ki kamikazeler üstümüze bomba atmasın.
İki tuşuna bastıktan sonra alta basarsanız silahımızı ikileyebiliyoruz. Ama bazı silahlar için oluyor bu. Her silah için olmuyor. H ile medkit yaptığımızı söylemiştim. Arkadaşlarımıza da F ile yapıyoruz. Çok iyi bir kurtarma hareketi. Ama ben ikili silah kullanmayı sevmiyorum. Tek yapsanız daha iyi. Oyunda mermilerinizi kullanıyorsunuz ya. Şarjör değiştirdiğiniz zaman bütün mermiler gidiyor. O yüzden şarjörleriniz kıymetli oyunda. Mesela diyelim şu an 20 merminiz var. 19 mermide şarjörünüzü değiştirdiniz diyelim. Bütün şarjör gidiyor. O yüzden dikkatli kullanın. Hop. İki tane silah kullanabiliyoruz. Dur lan hayvan herif. Wow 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 wow. Ay güzel lan. Büyük, bayağı büyük lan ay. Ne oluyor oğlum? Aya baka baka öleceğiz. Vur şunu. Oh yeah, headshot. Lan push. Oraya gidemem çünkü mayınlar var arkadaşlar. Bastığım anda ölürüm. Fazla yakınlara gitmeye çalışmıyorum. Neden oraya gitmiyorsun lan salak herif derseniz mayınlar var yani. Hop hop hop. Bir vuramadım arkadaş ya. Soldier. Abi. Sol üstteki Amerika bayrağının yanındaki sayı ise askerimizin sayısı. Ulan seni iyileştirdim ya. Ha tamam. Bu bizim asker. Hop nereye gidiyorsun lan? Geçmek kolay mı oğlum buradan? Geçmek kolay mı lan? Bombayı attım adamın önüne gitmedi ya. İyi tamam. Sakin. S ile etkileşim yapıyoruz. Oo araba geliyor. Araba taktiği için 2'ye basın. Bomba şu işaret uzun geldiği zaman atın. Ondan sonra ateş ettiğiniz zaman patlarlar. Oyunu oynamanızı öneririm. Güzel bir savaş oyunu. İsteyenler olursa alttan bana mesaj atıp onlara link yollayabilirim ya veyahut da oyunun linkini koyabilirim. Oyunu zorla buldum. Eski bir oyun olduğu için. Öyle her sitede bulunmuyor.
Abi dur, vuramadık ya. Heh. Mermilerimi boşuma harcıyorum biliyorum ama şurada da mermi kutusu var. O da sınırsız, istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Şu an 13 tane askerimiz var. Artıyor. Hey. Oo, ışıklar var. Sniper'dan vurabilirim. Nerede ışık? Şurada. Onu nasıl vuracağım ben? Sniper'dan vuralım. Kamikazeler. Yok lan, bunlar bizim askerlerimiz. Oo, adam paket dağıtıyor lan. Hey. Vur. Ha, bu arada biz diğer adama geçtiğimiz zaman adamımız ateş etmeye devam ediyor demiştim. Eğer vurulursak, ölürsek askerlerimiz de bizi tedavi edebiliyor. Ama etrafta medkit olmadığı zaman da tedavi edemeyebiliyor. O yüzden ölmemeye dikkat edin. Şurada makineli tüfek var, kullanabilirim. Burada da medkit var. Bunlardan da kurtarabilirler herhalde bizi. Öyle düşünüyorum. Şu an bu elimdeki silah atmayacağım çünkü bomba atabiliyor. O yüzden elimde tutuyorum. Tank geliyor. Şu radardan gördüm. Hadi lan patla. Ha. Ha, bu arada normal tabancayla nişan alamıyorsunuz. Sağ klik yaptığınız zaman ise şey yapıyor. Ya vur lan şunu. Dürbünü açıyor. Ay dürbün diyorum. Dürbün lan. Ne olacak başka? Dürbün değil mi oğlum onu? Yani dürbün. Oo, köprüye gitme vakti. Hadi beyler. Hadi lan. Geliyorlar lan. Vurun şunları. Hadi oğlum. Koş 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 koş. Köprüye. Take cover, take cover. Koşun. Ve köprüye geldik, ne yapacağız?
They're going across the bridge! We've got to blow it!
Oha, bomba mı yerleştireceğiz? Hadi be, hadi gelin. Lan adam ölüyor. Ama onu kurtaramayız. Onu kurtaramayız. O vatanı için canını verdi.
The SDK's escort is coming right for us!
Gel lan patlayacağım.
Everybody take cover!
<laughs> Adam ne biçim öldü lan.
We've got to silence that MG!
Ama onları kurtaramam. Ne oluyor lan?
The machine gunner! Kill that damn machine gunner!
Ne oluyor lan? Lan yanımızdaki adam ölüyor. Oğlum yardım etsenize. Sen de ne siperin ortasında duruyorsun lan? Wow wow wow, sanırım tankı yok edeceğiz.
Firing at us! Everybody take cover!
Yine işler bize kaldı ya. Tankı yok ettim hadi. Yok ettim tankı. Ne oluyor oğlum? Heh. Misyon tamamlandı, güzel. Misyon tamamlandı ne ya? Bölüm tamamlandı. <clears throat> Tam bir 2. Dünya Savaşı oyunu ya. Çok sevdim oyunu.
Hold your fire! Hold your fire!
Get in the truck, men.
Aracı getirdim adamım diyor.
What the hell happened? The landing zone was supposed to be secure.
Ne oluyor lan diyor.
Calm down, Captain.
Secure nerede diyor. Security nerede diyor.
They must have been warned of our arrival.
Diyor bir şey yok lan kaptan diyor. Nazilerin icabına baktık diyor.
There has to be a Nazi informant in our ranks.
No shit. Only the three of us and the Frenchman knew about this operation, and he's got a bullet in his gut.
Sıçmadık adamım.
What are you saying, Captain?
Kötü bir durumda ama seni anlayabiliyorum diyor.
Spit it out!
Where were you when all this was going on?
Ne oluyor kaptan? Daha ne yapabilirim diyor.
Did you see those explosions as you landed? What do you think did that? A passing Spitfire?
I got my eye on you, Colonel.
Anlamıyorum, çok fazla İngilizcem yok.
Let's just leave it at that.
You're heading for a court-martial, O'Brien. I'm straight. Just a shame you couldn't be there.
Hey, what's going on, gents?
Diyor ne yapıyorsun James diyor.
Nothing, Hawkins. The Colonel and I were just talking literature.
Hiçbir şey. Hawkins diyor.
Julius Caesar, actually.
İyiyim diyor. Bir şeyim yok diyor. İyi misin diyor.
Well, Shakespeare.
Shakespeare.
Men at some time are masters of their fates. Get moving, Lieutenant.
Blimey, working with these two. This will be fun.
Arkadaşlar bölümü tamamladık. Bu bölümü burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.